Peki aşırı düşünmek dediğimiz şey ne? Sadece bir konuyu tekrar tekrar kafamızda evirip çevirmek mi? Aslında hayır, aşırı düşünmek bundan çok daha fazlası. Duygularımızla düşüncelerimizin iç içe geçtiği, kararsızlığın ve kaygının birbirini beslediği kısır bir döngüden bahsediyoruz. Gelin aşırı düşünmenin farklı yüzlerine de bir göz atalım. İlk başta geçmişi kurcalamak geliyor. Yaşanmış bir olayı defalarca zihninizden geçirmek, şöyle yapsaydım ne olurdu? Neden öyle söyledim ki? Ya ben var ya orada asıl şöyle söyleyecektim gibi düşüncelerle, sorularla geçmişteki anıları tekrar tekrar yaşamak, adeta bir film şeridi gibi başa sarıp durmak aslında. Bu duruma genellikle pişmanlık, suçluluk ve öfke gibi duygular da eşlik ediyor. Ya da geleceği senaryolaştırıyoruz. Henüz olmamış bir senaryo üzerine yüzlerce ihtimal kuruyoruz. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, peki bu gerçekleşirse ben ne yaparım gibi sorularla geleceğe dair felaket senaryoları yazıyoruz ve aslında gelecekteki o felaket senaryolarına da hazırlanmaya çalışıyoruz. Bu durumda genellikle kontrol etme arzusu ve belirsizlik korkusuyla birlikte geliyor. Oradaki o kaygıyla devam ediyor.